Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol canım. Al şekerli kolonya vereyim sana.
Yok, ben onun için gelmedim abla ya.
Aa, para falan veremem sana. Koca adamsın. Şeker toplamaya gelmişsin zaten buraya.
Ne şekeri abla ya? Çelik apartmanın 16 değil mi burası?
Evet.
Ben navigasyonla Duzulu'dan geldim ya. Ümraniye Escort diye az önce konuştuk ya.
Ha, kusura bakma, deminden beri çocuklar şeker toplamaya geliyor. Ben de senin onlardan biri zannettim de. Seni sikişe geldim diye. İçeri.
Ananı sikeyim. Bayram harçlığını alan gelmiş amına koyayım. Abla sen tek mi çalışıyorsun ya?
Yok canım, içeride Hande ablamı sikiyorlar. Şimdi ben de giriyorum seansa. Sen geç arkadaşlarınla Survivor'da kaynaş onlarla, tamam mı? Çok iyiydi abla ya.
Evet, çok iyiydin gerçekten aşkım.
Son 200 liram kaldı abla. 10 dakikada azaltsak olur mu acaba? Eve de yürüyerek gideceğim valla.
İnternet kafe bu orospu çocuğu, abartma. <laughs> Hadi görüşürüz aşkım.
Sıradaki gelsin.
Abla sen saatlik 2000 lira dedin ya. İşte bende 1000 lira, kankamda da 1000 lira var. Yarım saat o sikse yarım saat ben siksem olur mu?
Normalde yapmam ama bayram tarifesi olsun. Hadi geçin içeri. Sen sikerken sen de kronometre tut, hakka girmeyin, tamam mı canlar?
Sağ ol abla. Gel.
Vay benim yarram. Laflara bak hele. Laflara bak hele.
Benim beynim yok ki. Sadece saman var.
Eğer beynin yoksa nasıl konuşabiliyorsun?
Bilmiyorum. Ama beyni olmayan birçok insan fazlasıyla konuşuyor, öyle değil mi?
Evet, haklısın.
Evalo, en güzel duygu nedir biliyor musun? Böyle saatlerce inekler yemek yiyecekler. O sen de onları böyle izleyeceksin. Onlar yemek yedikçe böyle benim hoşuma gidiyor. <laughs> Her bir cevano. Delali.